Halk TV Yönetim Kurulu Başkanı Cafer Mahiroğlu sessizliğini bozdu. Independent Türkçe Genel Yayın Yönetmeni Nevzat Çiçek'in sorularını yanıtlayan Mahiroğlu, tartışma yaratan konular üzerine konuştu. Medya Radar'ın keskin kalemi, İsmail Küçükkaya'nın FOK'tan ayrılmadığını, Amerika Birleşik Devletleri'nde, Amerika Birleşik Devletleri Devleti'ni dolandırmak suçlamasıyla tutuklu yargılanan iş adamı Sezgin Baran Korkmaz'la ilişkisi nedeniyle yönetim tarafından gönderildiğini yazmıştı. Boşa çıkan İsmail Küçükkaya için İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun devreye girdiğini iddia eden Keskin Kalem, Küçükkaya'nın Halk TV'ye transferi, İmamoğlu'na milyon dolarlara mal olmuş. Bir iddiaya göre tam 3 milyon dolara. Küçükkaya'nın Halk TV'de aylık maaşı da 30 bin dolar. Bu paranın tamamı da el altından, İBB tarafından verilecekmiş ifadelerini kullanmıştı. Halk TV'nin patronu iddialara cevap verdi. Bunu ben de okudum. Aslında bir site sürekli bizimle ilgili haber yapıyor. Yapabilir, en doğal hakkı. Fakat elinde veri, bilgi olması lazım. En azından benimle ilgili bir şey yazıyorsanız beni aramak zorundasınız. Doğru kabul edersiniz, etmezsiniz. Ulaşan yok, arayan yok, soran yok. 3 milyonları yazıyorlar. Sürekli yazıyor. İftira, yalan. Herkesin gıpta ile izlediği biriydi. Ben de dolayısıyla izleyip beğeniyordum. Ben ona birlikte çalışabilir miyiz diye sordum. Herkes de sorar bunu ama İsmail'in bize gelişinin parayla bir ilgisi yok. FOK'tan, çalıştığı son günün primine varana dek alıp geldi. Yani o, parasını FOK'tan aldı. Bundan bile haberdar değiller. Biz Halk TV olarak ona yeni bir açılım yapma imkanı sunduk. Sabah haberlerinde çok güçlüydü, onu verdik. Akşam bir program yapmak istiyordu, onu teklif ettik, kabul etti. Halk TV'yi kendini yenileme fırsatı olarak gördü. Sonuçta biz FOK'tan farklı olarak haber kanalıyız. İkincisi, bu deli saçması iddia ile ilgili şunu da söylemeliyim. Biz politik bir amaç için niye İsmail Küçükkaya'yı alalım? Bunu anlayamıyorum. Bizim kanalımızda İsmail gibi çok değerli gazeteciler var. Hepsi ayrı ayrı güçlü ve etkili. O yürütülen mantığın oturduğu yer bile yanlış. Birçok yerden saldırı ve baskı altındayız. Fakat insanın kendi durduğu yerden yayın yaptığını söylediği mecralar bize karşı aparatlar olarak mı kullanılıyor? Akıl var, mantık var. Deli saçması bir söylenti. Bir iddia ortaya atıyorsanız, bunun az çok mantıklı bir açıklaması olmalı. Allah aşkına İmamoğlu, Küçükkaya için niye para versin? İsmail Küçükkaya'nın Halk TV'ye gelişinin parayla bir ilgisi yok. O zaten FOK'tan 10 yıllık hakkını, hukukunu parasını alarak geldi. Bir de şunu sormalı insanlar, İsmail Küçükkaya'ya neden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı para versin? Bunun bir mantığını kurabiliyorlar mı? Hangi mantık? Yani bugün Halk TV'de bir tane İsmail Küçükkaya yok ki, bugün Türkiye medyasının yetiştirdiği, kalemini satmamış onurlu gazetecilerinin buluştuğu bir mecra burası. Absürt ve deli saçmasından öteye giden bir şey değil dedi.